Merhabalar, bir etkinliğe gider nasıl eklenebilir? Bunun için etkinliğin herhangi bir etkinlik kaydına giriyoruz. Kayda girdiğimiz zaman bu kayıtla alakalı özet bilgiler mevcut. Burada etkinlik gideri ekle butonumuz var. Buna tıkladıktan sonra açılan menüden giderin ödeme şekli, gider türü, buraya siz istediğiniz gider türü yazabilirsiniz. Eğer mevcutta yoksa da yeni bir gider türü oluşturabilirsiniz. Giderin tutarını ve tarihini yazıp gideri kaydet diyebilirsiniz. Bu gider, eklenen bu gider, örnek buraya için bir tane ekleyelim. yüz T L test gider açık. Gideri kaydet dediğimde burada gider olarak gözükür. Bu, bu rezervasyona ait giderdir. Dolayısıyla kasa hareketlerinde bu rezervasyona ait gideri görebilirsiniz. Fakat siz herhangi bir rezervasyondan bağımsız rutin bir gider de ekleyebilirsiniz. Mesela kira gideri. Bir rezervasyona bağlı değildir. Dolayısıyla siz bunu da atıyorum. Bu şekilde de gider ekleyebilirsiniz.